Evet arkadaşlar, bu sonu en sonunda koydum, pişiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar herkese selam. Günaydın, nasılsınız? Bugün sizinle beraber saçta Emine Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Saçta bugün krep yapacağım arkadaşlar. Ocağın üzerinde 2 adet yumurtamı koyuyorum. Evet, bir adet soda. Bir tane soda koydum arkadaşlar. Süt ekleyeceğim. Sütümü de ekliyorum. Siz yapacağınız şeye göre arkadaşlar, malzemeye göre yapın. Ben 1 litre süt koyuyorum. Krebime 1 litre süt koydum. Fazla yapacağım. Eğer az yaparsanız bir bardak ekleyebilirsiniz. Ben 1 litre sütümü de ekledim. Evet, 2 paket kabartma tozu ekliyorum. Çok yapacağım saçım üzerinde, o yüzden 2 paket kabartma tozumu da ekledim. Tuzumu da ekliyorum arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Evet, malzememi bu şekilde biraz karıştıracağım. 2, 3, 4 bardak da soğuk su ekledim arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir 7 bardak su ekledim toplam arkadaşlar. Bu şekilde güzel karıştırdım. 1 kilo süt, 7 bardak su, 2 adet yumurta, bir tane soda arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave etmiş oldum. Bir su bardağı un koydum.
İkinci su bardağım arkadaşlar. Eliyorum. Eleme, un eleme şeyim de var ama bundan eledim arkadaşlar. Bu daha çok eliyor. 3. Bunu elemek için şöyle 4 arkadaşlar. 10, 11 arkadaşlar. Bu yarım da şöyle 12. Videom orada kapanmış arkadaşlar. 3 tanesini gösteremem. Tuzuma da bakıyorum. Ben de ilk defa sizinle bugün yaptım arkadaşlar bunu böyle çok. Saçı yeni aldım. Kusura bakmayın yani tam olarak ayarını ayarlayamadım çok olması için. Şimdi sizinle beraber yaptığım için tuzu biraz az oldu arkadaşlar. Biraz tuz daha ekliyorum. Sodalı sütlü saçta krep. Evet arkadaşlar, şöyle yağ ekliyorum. Yapacağım. Tavamı yağımı gezdirdim bakın. Şimdi arkadaşlar bu şekilde her tarafına gezdirin. Yapışmasın. Evet arkadaşlar. Şuradan kaynağını da şöyle çekiyorum. Evet, döküyorum üzerine. Dökeceğim arkadaşlar, şöyle gezdirin. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle yavaş yavaş bandırmaya çalışın.
Evet, şu şekilde arkadaşlar çeviriyorum. Hamurumuzu biraz dinlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dinlenmesi gerekiyor hamurumuzun. Evet, bu şekilde krepimizi yapıyoruz. Evet. Az yağda öbür tarafına gezdiriyorum. Tereyağınız varsa arkadaşlar tereyağından da gezdirip sürebilirsiniz. Evet, bu şekilde krepimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın nasıl fosur fosur kabarıyor arkadaşlar. Çiğ kalmaması için güzel gelen böyle çevire çevire pişirin. Bu taraf ocağın hızlı tarafı arkadaşlar. Bu taraf yavaş yanıyor. Şurası en düşük ayar şu tarafında. Evet. Alıyoruz kremimizi. Evet arkadaşlar. Bakın döküyorum böyle gezdire gezdire tekrar. Döktüm kapının arkasıyla arkadaşlar yavaş yavaş yırtmadan böyle çok bastırmayın arkadaşlar. Bastırdığım zaman kendini çekiyor arkadaşlar. Bu siz bastırmasanız da inceltebilirsiniz bu şekilde. Böyle arkadaşlar her tarafına yavaş yavaş yayın. Almamasın. Çok şey zaman arkadaşlar sıktığım zaman çekiyor. Evet, kreplerim de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Kahvaltıyı da yaptım.
İyice pişmesi lazım. Böyle ortadan bölünce iki tane oluyor arkadaşlar. Hemen kaldırmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Biraz 3-4 dakika beklesin. Hemen pişmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş böyle sokun altına. Efendim oğlum. Bakın nasıl kabarıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Maşallah.
Evet. Yağ buraya akıtmıyorum arkadaşlar. Fırçada olan yağı sürüyorum sadece. 2 dakikada bakın arkadaşlar çok güzel fosur fosur kabarıyor şöyle. Evet arkadaşlar, lavaşlarımız, kreplerimizi bakın bu şekilde büyük büyük yaptım arkadaşlar saçta. Çok güzel oluyor. Bugün yaptıklarım da çok güzel oldu arkadaşlar. Kreplerim.